Yurt dışı programı yapan ya da yapacak olanlara veya yurt dışına çıkmak istiyorum ama param yok diyenlere tavsiye niteliğindedir efendim. İmkanınız varsa öncelikleriniz arasına almalısınız. Asgari ücretle geçinen birinin öncelikleri arasında tabii ki olamaz. Ama belli gelir düzeyinde olanlar, örneğin bekar biri için söylüyorum, aylık beş altı bin T L geliriniz varsa gayet rahat yurt dışına çıkabilirsiniz. Eğer öğrenciyseniz daha da ekonomik olarak çıkabilirsiniz. Tabii ki belli stratejileri izleyerek. Elbette kafanıza estiği tarihte istediğiniz ülkeye istediğiniz hava yoluyla değil. Charter'ı tercih etmek, bileti çok önceden almak, gideceğiniz ülkenin para birimini, daha doğrusu değerini gözetmek durumundasınız. Bu taktikler ve ayrıntılar için YouTube'da çok fazla gezgin videosu var. Oradan araştırabilirsiniz. Günümüzde artık eskisi gibi değil. on beş yirmi yıl öncesine göre yurt dışına çıkmak çok daha kolay ve ekonomik. Gezme, görme de direkt paraya değil de kültüre ve gustoya dayanıyor. Fabrika sahibi olup bırakın yurt dışına çıkmayı, Türkiye'de toplam dört şehir görmüş insanlar tanıyorum. Cimrilik, korku ya da özgüven eksikliğinden de kaynaklanıyor olabilir. İnanın farklı ülkeler görmek, değişik kültürler tanımak hayata bakışınızı değiştirecek. Sizi zenginleştirecek, vizyonunuzu genişletecek. Vizyon neden önemli? Onu birazdan cevaplayacağım. Para problemi olmayan çoğunluğun yaptığı gibi oturma odasının koltuklarını değiştireyim sonra gezerim demeyin. Altından koltukta da otursanız yeni yerler görerek kazandığınız vizyonu o koltuk size katmayacak. Bu arada gitmeye karar verdiniz de turlara bakıyorsanız yedi günde dört ülke, üç günde iki ülke gibi kulağa cazip gelen ama aslında yorgunluktan başka bir şey elde edemeyeceğiniz tur reklamları sakın ha aklınızı çelmesin. Dostlar alışverişte görsün mantığında aman üç ülke gördü desinler diyorsanız, onun için gidiyorsanız bilemem. Ya da oturduğunuz ortamlarda beş ülke gördüm, bu ülkeyi de gördüm diye hava atmak, övünmek amaçlı gidiyorsanız onu da bilemem. Ama bu tarz gezilerin ne vizyonunuza ne de kültürünüze bir katkısı olmayacağından emin olabilirsiniz. Bu tür gezilerde genelde yol yorgunu olacaksınız. Zaten muhtemelen döndükten sonra da tatlı, güzel anılarınız değil, yorgunluk, uykusuzluk anılarınız olacak. Ülkeleri, şehirleri birbirine karıştıracaksınız. Veya hepsi birbirinin aynı gibi gelecek. O şehirlerin ruhunu yakalayamayacaksınız. Çünkü orayı yaşamıyorsunuz. Sadece görmüş oluyorsunuz. Otobüslere doldurulmuş halde uzaktan burası bu, şurası şu diye gezeceğiniz yerleri artık teknoloji gelişti. YouTube'dan izleyin daha iyi. Rehberlerin belirlediği anlaşmalı yerlerde yemek yemek yerine daha az turistin olduğu mekanları, oranın yerli halkının tercih ettiği mekanları seçmek o ülke hakkında fikir edinmenize yardımcı olur. Sadece turistlerin olduğu bir bölgeye gittiğinizde o ülkeyle ilgili vizyon edinmeniz, ülke hakkında fikirlerinizin olması mümkün değildir. Örneğin Eyfel Kulesi'ne çıktığınızda etrafınızda sizin gibi turistler olacak.
Bir Fransız göremeyeceksiniz. Ama daha az bilinen bir kafesinde, restoranında o kültürle iç içe olacaksınız. Elbette gitmişken Eyfel Kulesi'ni de görün. Ama o ülkeye gitme amacınız orası olmasın. Farklı kültürleri tanımak önemli. Gezmek kendinize önemli bir değer katmaktır. Vizyon kazanmak her zaman paradan daha değerlidir. Neden biliyor musunuz? Hesabınızdaki kullanmadığınız para size görgü, vizyon ve kültür kazandırmaz. Ama vizyon size para kazandırabilir. Görüşmek üzere.